İyi günler sevgili arkadaşlar. Bu hafta ilk olarak göreceli ve indis adresleme modları için etkin adres hesaplama biriminden, daha sonra da özellikle alt programa dallanmalarda geri dönüş adreslerinin tutulduğu yığın yapısından ve yığınla ilgili komutlardan bahsedeceğiz. Bildiğiniz gibi göreceli ve indis adresleme modlarına sahip komutlardan sonra gelen bir byte'lık offset değerinin program sayıcısıyla veya indeks kaydedicisiyle toplanarak etkin adresin hesaplandığına değinmiştik. Bu toplama işlemini gerçekleştirmek için elimizde olan aritmetik mantık birimini kullanabiliriz. Ancak bu toplama işleminden önce akümülatördeki ve data kaydedicisindeki verileri kaybetmememiz için yığına atmamız ve etkin adres hesapladıktan sonra da tekrar yığından bu bilgileri geri yüklememiz gerekecektir. Bu işlemler bu adresleme modlarına sahip komutların icra edilme sürelerini uzatacaktır. Etkin adres hesabının A L U yerine ayrı bir birimde yapılması bu süre kaybını önleyecektir. Yol seçiminde kullanılan kod çözücülerin girişlerine bir sıfır bir sıfır verilerek bu birimin hesapladığı etkin adres bilgisinin yola aktarılması sağlanacaktır. Program Counter ve Index Register on altı bitlik kaydedicilerdir. Bellek ise sekiz bitliktir. Etkin adresin hesaplanabilmesi için bu kaydedicilerin komutun offset kısmı ile toplanması gerekmektedir. İndis adresleme modunu kullanan komutların offset kısmı işaretsiz sayı olarak, göreceli moda sahip komutların offset kısmı ise işaretli sayı olarak düşünülmüştür. İşaretli sayılar da ikiye tümleyen formunda gösterilmiştir. Bu adresleme modlarına sahip komutlar işletilirken T iki zaman diliminde adres register'ı bellekteki offset değerine işaret ettiğinden ve bellek de A R ile direkt bağlantılı olduğundan dolayı belleğin çıkışındaki offset değeri etkin adres hesaplama birimine iletilecektir. Ekrandan gördüğünüz gibi göreceli veya indis adresleme modlarına sahip komutlar iki byte'lık komutlardır. Bunların bir byte opcode, diğeri ise offset'tir. Mikro işlem adımlarının T sıfır ve T bir zamanlama dilimlerinde opcode bilgisi komut register'ına aktarılmıştır. T iki zaman diliminde ise adres register offset'e işaret etmektedir. Dolayısıyla bizim etkin adres hesaplama birimimiz de belleğin çıkışlarıyla direkt bağlantılı olduğundan dolayı T iki zaman diliminin sonunda etkin adres değerimiz etkin adres hesaplama birimin çıkışlarında olacaktır. Ayrıca program counter'da bir sonraki komuta işaret etmektedir.
Ekranda etkin adres hesaplama biriminin bağlantıları görülmektedir. T iki zaman diliminde adres register'ımız offset'i işaret ettiğinden dolayı yine aynı zaman diliminde belleğimizin çıkışlarında offset değeri gözükmektedir. Offset değerleri memout sıfır, memout bir ve memout yedi ile temsil edilmiştir. Bu bilgiler direkt olarak etkin adres hesaplama birimine aktarılmaktadır. Daha sonra gerekli etkin adres hesabı yapıldıktan sonra bilgiler R L I X sıfır sıfır yani Relative Index sıfır sıfır ve Relative Index on beş olarak isimlendirilen çıkışlarda gözlenmiştir. Şayet bu etkin adresi yola aktarmak istersek dekoderlerimizin girişlerine bir sıfır bir sıfır bilgisini vererek on numaralı çıkışın aktive olmasını sağlarız ve bu on numaralı çıkışlar da tristate'leri aktive ederek buradaki R L I X ile belirtilen on altı bitlik adres bilgisinin ortak yola aktarılmasını sağlayacaktır. Aslında göreceli ve indis adresleme modlarına sahip komutlar olmasa bile her zaman etkin adres hesaplama birimine bir bilgi gitmektedir. Örneğin direkt adresleme moduna sahip bir komutun T iki zaman diliminde operantın adres bilgisinin yüksek anlamlı kısmı bu birime iletilir. Her zaman bir etkin adres hesaplanmasına rağmen sadece indis ve göreceli adresleme modlarında etkin adres bilgisi yola aktarılmaktadır. Bu da dekoderlerimizin girişlerine bir sıfır bir sıfır bilgisi verildiği takdirde olmaktadır. Etkin adres hesaplama biriminde on altı bitlik toplama işlemleri yapılacağından dolayı sekiz bitlik offset değerinin on altı bit olarak ifade edilmesi gerekmektedir. İndis adresleme modunda offset değeri işaretsiz sayı olduğundan dolayı offset'i on altı bite genişletmek için sekiz adet sıfır ilave edilir. Göreceli adresleme modunda ise offset değeri işaretli sayı olduğundan işaret bitine bağlı olarak offset değeri genişletilir. Yani bellekten okunan offset değerinin en yüksek anlamlı kısmı yani memout yedi ile genişletme yapılır. Bu işlemler neticesinde offset değerinin asıl değerinde hiçbir değişme meydana gelmez. Şimdi de bu adresleme modlarından birini kullanan bir komut için offset değerinin seksen beş hex olduğunu düşünelim ve her iki adresleme modu için etkin adresi hesaplayalım. Göreceli adresleme moduna göre bu sayı negatif bir sayıdır. Çünkü gördüğünüz gibi en anlamlı kısmında bir değeri vardır. Buradaki bir sayının negatif olduğunu gösterir. Sayıyı merak edecek olursanız bu sayının ikiye tümleyeni alıp önüne eksi işareti koyarız. Gördüğünüz gibi sayının ikiye tümleyeni alınıp önüne eksi işareti konduğunda bu sayının eksi yüz yirmi üçe tekabül ettiği görülmektedir. Program counter'ın bir, iki, üç, dört bilgisine sahip olduğunu düşünelim. Bu durumda etkin adres şu şekilde hesaplanır. Offset değerinin işaret biti bir olduğundan offset değerinin soluna sekiz adet bir konulur.
Bu durumda offset değerinin on altı bitlik hali F F seksen beş hex olur. Bunun da karşılığı desimal olarak eksi yüz yirmi üçtür. Dolayısıyla P C'nin gösterdiği değerle offset değeri toplanarak etkin adres hesaplanır. Buradan bir bir B dokuz olarak etkin adres bulunmuştur. İndis adresleme moduna göre bu sayı işaretsiz düşülmüş olup yüz otuz üç değerine karşılık gelmektedir. Etkin adres hesaplanmadan önce offset değerinin soluna sekiz adet sıfır konulur. Bu durumda offset değerinin on altı bitlik hali sıfır sıfır seksen beş hex olur. Index register'ın değerini bir iki üç dört hex alırsak etkin adres değeri bir iki B dokuz hex olarak bulunur. Şimdi de etkin adres hesaplama biriminin donanımsal yapısından bahsedelim. Etkin adres hesaplama birimimiz on altı adet tam toplayıcıdan oluşmuştur ve iki kısımdan meydana gelmektedir. Düşük anlamlı ve yüksek anlamlı kısım diye. İlk olarak düşük anlamlı kısma bakalım. Şayet adresleme modu dört yani indis adresleme moduna sahipsek indeks register'ımızın düşük anlamlı kısmının sıfırıncı biti tam toplayıcımıza giriş olarak uygulanır. Buradaki kısaltma index register low output sıfır manası taşımaktadır. Index register'ın en düşük anlamlı biti ile mem out sıfır yani offset'imizin sıfırıncı biti toplanacak ve R L I X sıfır sıfır çıkışında gözlenecektir ve elde biti ulaşacaktır. İlk toplayıcımızın ise elde girişi sıfırdır. Şayet adresleme modu beş yani göreceli adresleme moduna da sahipsek program counter'ımızın düşük anlamlı kısmının sıfırıncı biti tam toplayıcımıza iletilecek. Yine mem out sıfır yani offset değerimizin en düşük anlamlı kısmıyla toplanacak ve R L I X sıfır sıfır çıkışında gözlenecektir. Bu işlemler tekrarlanacak olursa şayet adresleme modu dört yani indeks adresleme moduna sahipsek ve indeks register'ımızın düşük anlamlı kısmının yedinci biti tam toplayıcımıza giriş olarak uygulanacak. Bu değerle de offset'in yedinci biti toplanarak R L I X sıfır yedi çıkışı oluşturulacaktır. Dikkat edecek olursanız buradaki elde çıkışları diğer bitlere elde girişi olarak uygulanmıştır. Yine yüksek anlamlı kısmı da inceleyecek olursak şayet adresleme modu dört yani indeks adresleme moduna sahipsek indeks register'ının yüksek anlamlı kısmının sıfırıncı biti tam toplayıcımıza iletilecek ya da adresleme modu beş yani göreceli adresleme moduna sahipsek program counter'ımızın yüksek anlamlı kısmının sıfırıncı biti tam toplayıcımıza iletilecektir. Tam toplayıcımızın diğer girişinde ise şayet indeks adresleme moduna sahipsek sıfır bilgisi gitmekte. Çünkü indeks adreslemede offset değeri pozitif düşünülmüştü.
Adresleme modu beş, yani göreceli adresleme moduna sahip isek mem out yedi dediğimiz bit tam toplayıcıya iletilmektedir. Yani sayımız pozitifse sıfır bilgisi, sayımız negatifse buradan bir bilgisi tam toplayıcımıza iletilmekte ve R L I X sıfır sekiz çıkışını oluşturmaktadır. Ve buradaki elde çıkışı da yine bir sonraki tam toplayıcı elde girişi olarak uygulanmıştır. Son olarak da şayet adresleme modu dört, indeks adresleme moduna sahipsek indeks register'ımızın yüksek anlamlı kısmının yedinci biti tam toplayıcımıza bir giriş olarak uygulanacak. Ya da göreceli adresleme moduna sahipsek program counter'ımızın yüksek anlamlı kısmının yedinci biti tam toplayıcımıza giriş olarak uygulanacaktır. Diğer girişinde ise demin de söylediğimiz gibi indeks adreslemede sıfır bilgisi, göreceli adreslemede ise işaret bilgisi yani offset'in en yüksek anlamlı kısmındaki bilgi iletilecek ve neticede R L I X on beş çıkışı elde edilecek ve elde biti oluşacaktır. Dediğimiz gibi bu R L I X ile belirttiğimiz çıkışlar tri-state'ler vasıtasıyla yola aktarılabilmektedir. Bu aktarım işlemini yapabilmek için de yüksek ve düşük anlamlı dekoderlerimizin girişlerine bir sıfır bir sıfır bilgisini vermemiz yeterlidir. İndis adresleme moduna sahip add komutunun işlem adımlarını inceleyelim. Örnek olarak add yıldız bir iki hex komutu gibi. Burada yıldız sembolü indis adreslemeyi temsil etmek için kullanılmıştır. iki byte'lık bir komuttur. Komuttaki on iki hex offset değeridir. İndeks kaydedicisinin içeriğine on iki hex değeri eklenecek ve etkin adres hesaplanacaktır. İndis adresleme modu için add komutun opcode'u ekranda gördüğünüz gibidir. Buradaki dört, beş ve altıncı bitler adresleme modu olan dördü göstermektedir ve opcode değerimiz kırk hex'tir. İlk olarak komutumuzun T üç adımında şayet işlem tipimiz sıfırsa, hatırlayacağınız gibi add komutunun işlem tipi sıfırdı ve adresleme modu dört, yani indis adresleme moduna sahipsek etkin adres bilgisi adres register'ına atılmaktadır. Çünkü bu komutun yapacağı işlem akü ile belirtilen etkin adresteki operantı toplamak ve sonucu tekrar aküye transfer etmektir. Hatırlayacağınız gibi T iki zaman diliminde adres register'ımız offset değerini işaret etmekteydi ve etkin adres hesaplama birimimiz bu etkin adresi hesapladı. T üç zamanlama diliminde isek işlem tipimiz sıfırsa ve indis adresleme moduna sahipsek bu etkin adresi ilk olarak adres register'ına atıyoruz. Daha sonra belirtilen adresteki operantı data register'ına aktarmamız gerekecektir. Gördüğünüz gibi ilk olarak belleğimizdeki operandımızın yüksek anlamlı kısmını data register'ın yüksek anlamlı kısmını atıyoruz ve adres register'ımızı bir arttırıyoruz. Böylece operandımızın düşük anlamlı kısmını da data register'ın düşük anlamlı kısmına atıp T altı zamanlama diliminde akü ile data register'ı toplayıp İşlem sonucunu aküye tekrar transfer ediyoruz. elli bitini set ediyoruz ve sayıcımızı da sıfırlıyoruz. Yan tarafta da bu komutumuzun bellekteki durumu gözükmektedir. kırk hex komutumuzun opcode değeri, on iki hex ise offset değeridir. T iki zamanlama diliminde adres register'ı dediğimiz gibi offset değerini işaret ettiğinden dolayı bu zamanlama diliminde etkin adres hesaplanmıştır. Ayrıca T iki zamanlama diliminin sonunda da program counter'ın bir sonraki komutu gösterdiği görülmektedir. Şunu da belirtelim. Program counter T sıfır, T bir ve T iki zamanlama dilimlerinde iki kere arttırılmıştı ve gördüğünüz gibi bir sonraki komutu işaret etmektedir. Dikkat edecek olursanız diğer zamanlama dilimlerinde program counter arttırılmamıştır. Program counter'ın bir sonraki komutu göstermesini biz kendimiz mikro işlem adımlarında ayarlayabilmekteyiz. Şayet bu komut direkt adresleme moduna sahip olsaydı buradaki zamanlama dilimlerinde bir kere daha program counter'ı arttırmamız gerekecekti. Şimdi de T üç zamanlama diliminde yapılan mikro işlem adımlarının donanımsal gerçekleştirimini inceleyelim. Gördüğünüz gibi şayet T üç zamanlama dilimindeysek, işlem tipimiz sıfırsa ve indis adresleme moduna sahipsek bir K sinyali oluşturuldu. Etkin adresin yola aktarmamız gerekmekte ve yoldan da adres register'ına bu değeri yüklememiz gerekmekteydi. Gördüğünüz gibi dekoderlerimizin girişlerine bir sıfır bir sıfır bilgisi verilmek suretiyle etkin adresi yola aktaran tri-state'lere gerekli sinyal uygulandı. Bilgimiz şu anda yolda olduğuna göre adres register'ımızın load girişine K sinyali uygulayarak yoldaki etkin adres bilgisine eriştik. Dediğimiz gibi daha sonraki zamanlama dilimlerinde de etkin adresteki verimiz data register'ına alındı, akümülatörde toplandı ve sonuç tekrar aküye transfer edildi. Şimdi de yığın kavramından bahsedelim. Herhangi bir dallanma olduğunda program counter'ın değeri alt programdan dönüşte kullanılmak üzere yığına atılmalıdır. Kesme geldiğinde ise program counter, index register, akümülatör ve condition code register kaydedicilerin içerikleri yığına kaydedilmeli ve kesme programı işletildikten sonra da bu değerler yığından alınarak ilgili kaydedicilere geri yüklenmelidir. Kesmeler özellikle giriş çıkış cihazlarıyla etkileşim için kullanılan mekanizmalardır. Bu işlem için hafızada ilk olarak bir yığın bölgesi belirlenir. Stack pointer ise verinin koyulacağı adresi gösterir. Veri yığına eklendikçe stack pointer'ın değeri bir azaltılır. Benzer şekilde yığından veri alındıkça da bir arttırılır. Yani temel bilgisayar sistemimizde kullanılan yığının türü LIFO'dur. Last in, first out.
Ayrıca yüksek seviyeli programların derleyicileri yerel ve global değişkenleri tutmak için yığını kullanabilirler. Temel bilgisayar sistemimizde bu işleri yerine getirebilmek için P S H ve pull komutları vardır. Bir de matematiksel işlemlerde işlem önceliğinin temini için de kullanılmaktadır. Özetleyecek olursak yığın özellikle çok sayıda alt programa dallanma olanağı sunar. Şimdi de yığınla ilgili komutlardan bahsedelim. İlk komutumuz P S H komutudur. Akümülatördeki veriyi yığın göstericisinin gösterdiği yere kaydeder. Doğal adresleme moduna sahip bir komuttur. Akünün önce düşük anlamlı, daha sonra da yüksek anlamlı kısmı yığına konulur. Çünkü yığından alınırken de önce yüksek anlamlı, daha sonra düşük anlamlı kısımlar alınacaktır. Şimdi de P S H komutunun mikro işlem adımlarını inceleyelim. Şayet T üç zamanlama dilimindeysek, işlem tipimiz altı ise ve doğal adresleme moduna sahipsek stack pointer'ın değeri adres register'ına atılmaktadır. Buradan P S H komutu için işlem tipinin altı seçildiği anlaşılmaktadır. Burada stack pointer'ın değerinin adres register'ına atılmasının sebebi belleğe erişimin adres register'ı vasıtasıyla olmasından kaynaklanmaktadır. Gördüğünüz gibi bir sonraki zamanlama diliminde ilk olarak akümülatörümüzün düşük anlamlı kısmı belirtilen bölgeye yazılmıştır. Sağ tarafta da gördüğünüz gibi stack pointer'ın işaret ettiği bölgeye ilk olarak akümülatörümüzün düşük anlamlı kısmı yazılmıştır. Daha sonra akümülatörümüzün yüksek anlamlı kısmını transfer etmek amacıyla stack pointer'ımızın değeri bir azaltılması gerekmektedir. Gördüğünüz gibi stack pointer'ımızın değeri bir azaltılmış ve akabinde de adres register'ın değeri bir azaltılmıştır. Bunun da sebebi yine dediğimiz gibi belleğe erişim için sadece adres register'ını kullanmamızdan kaynaklanmaktadır. Belirtilen bölgeye akümülatörümüzün yüksek anlamlı kısmı aktarılmış. Gördüğünüz gibi akümülatörümüzün yüksek anlamlı kısmı aktarılmış. Stack pointer'ın değeri bir azaltılmış ve sayıcı sıfırlanmıştır. Yine gördüğünüz gibi arkadaşlar burada stack pointer yine boş bir bellek gözünü göstermektedir. Şimdi de pull komutundan bahsedelim. Yığın göstericisinin gösterdiği yerdeki veriyi akümülatöre kopyalar. Doğal adresleme moduna sahiptir. Yığındaki değer aküye direkt olarak yüklenemeyeceğinden dolayı önce data register'ına daha sonra da aküye yüklenir. Gördüğünüz gibi T üç zamanlama diliminde şayet işlem tipimiz yedi ise ve doğal adresleme moduna sahipsek ilk olarak stack pointer'ın değeri bir arttırılmaktadır. Buradan pull komutu için işlem tipinin yedi seçildiği anlaşılmaktadır. Stack pointer'ı bir arttırmamızın sebebi normal şartlarda stack pointer boş bir gözü göstermekteydi. Verinin yüksek anlamlı kısmını gösterebilmesi için ilk olarak stack pointer'ın değerinin bir arttırılması gerekmektedir. T üç zamanlama diliminde bu işlem yapılmıştır. Stack pointer'ın gösterdiği değer Daha sonra adres register'ına aktarılmış. Belirtilen bölgedeki verinin yüksek anlamlı kısmı data register'ın yüksek anlamlı kısmına transfer edilmiştir. Daha sonra da verinin düşük anlamlı kısmını alabilmek adına stack pointer'ımızın değeri bir arttırılmış. Yine akabinde adres register'ın değeri bir arttırılmıştır. Verimizin düşük anlamlı kısmı da data register'ımızın düşük anlamlı kısmına aktarılmış ve T yedi zamanlama diliminde de data register'ından akümülatöre transfer işlemi yapılmış ve sayıcı sıfırlanmıştır. Gördüğünüz gibi T beş zamanlama diliminde stack pointer buradaki gözü göstermektedir. Buradaki bilgiler aslında alınmıştır. Dolayısıyla artık yeni bir bilgi koyulabilir. Özetleyecek olursak P S H komutu akümülatördeki veriyi yığın göstericisinin gösterdiği yere kopyalamakta. Pull komutu ise yığın göstericisinin gösterdiği yerdeki veriyi akümülatöre kopyalamaktadır. Burada işlemimiz iki adımda oluşmuştur. Gördüğünüz gibi ilk olarak bilgi data register'ına aktarılmış, daha sonra da akümülatöre aktarılmıştır. Temel bilgisayar sistemimizin bus ile bağlantısını incelerken akünün direkt olarak yoldan bilgi almadığını söylemiştik. Bunun için bilgi ilk olarak data register'ına aktarılmış, daha sonra da data register'ından akümülatöre transfer edilmiştir. Hatırlarsanız A L U birimimiz akümülatörden, data register'ından ve input register'ından bilgi almaktaydı. Şimdi de yine yığınla ilgili komutlardan olan dallanma komutlarından bahsedelim. İlk komutumuz B S R yani Branch to Subroutine. Şartsız olarak hesaplanan etkin adresteki alt programa kısa dallanma sağlar. Göreceli adresleme modunu kullanır. Program counter'ın içeriğinin yığına atılmasını gerektirir. Burada kısa dallanmadan kastımız program counter'a offset değerinin eklenerek bir dallanma sağlanmasındandır. Çünkü offset değeri işaretli sayıdır ve artı yüz yirmi yedi eksi yüz yirmi sekiz değerini alabilmektedir. Yani bulunduğumuz noktadan itibaren yüz yirmi yedi birim ileri veya yüz yirmi sekiz birim geriye doğru bir dallanma sağlayabilmekteyiz. Şimdi bu komutun işlem adımlarını inceleyelim. Bu komut için işlem tipi on beştir. Şayet T üç zamanlama dilimindeysek, işlem tipimiz on beş ise ve göreceli adresleme moduna sahipsek ilk olarak adres register'ının değeri temporary register'a aktarılmaktadır. Çünkü bu komutun ikinci kısmı olan offset değeri saklanması gerekmektedir. Adres register'ı da T iki zamanlama diliminde zaten bu bölgeyi işaret ettiğinden dolayı T üç zamanlama diliminde bu değer temporary register'a aktarılmıştır.
Daha sonra stack pointer adres register'ına aktarılmıştır. Burada bir dallama işlemi olacağından dolayı dönüş adresimizi kaydetmemiz gerekiyor. Bunun için ilk olarak program counter'ın düşük anlamlı kısmı belirtilen bellek bölgesine kaydedilmiş. Adres register ve stack pointer bir azaltılmıştır. Daha sonra da program counter'ın yüksek anlamlı kısmı belirtilen bölgeye kaydedilmiş ve stack pointer yine bir azaltılmıştır. T altı zamanlama diliminde artık program counter'ı yani geri dönüş adresimizi kaydettiğimize göre artık dallanma yapılabilir. Temporary register hatırlayacağınız gibi offset değerinin tutulduğu bellek bölgesine işaret ediyordu. Dolayısıyla ilk olarak offset adresi burada temporary register'dan adres register'ına geri yükleniyor. Adres register'ına bu değerin aktarılması ile birlikte etkin adres hesaplama biriminde etkin adres hesaplanıyor ve T sekiz zamanlama diliminde de etkin adresimiz program counter'a aktarılarak sayıcımız sıfırlanmaktadır. Yani şu anda programımız belirtilen etkin adrese dallanmıştır. Fakat geri dönüş adresi stack pointer'da saklanmaktadır. Branch to subroutine komutu kısa dallanma yapmaktaydı. Jump to subroutine komutu ise şartsız olarak alt programa uzun dallanma sağlar. Direkt ve indis adresleme modlarına sahiptir. J S R komutunun mikro işlem adımlarından bahsedelim. Bu komutun işlem tipi yirmi dört olarak belirlenmiştir. Şayet T üç zamanlama dilimindeysek işlem tipimiz yirmi dört ise ve direkt adresleme moduna sahipsek adres register'ı temporary register'a aktarılmıştır. Bildiğiniz gibi T iki zaman diliminde adres register'ı dallanılacak olan bellek bölgesinin yüksek anlamlı kısmını göstermekteydi. Dolayısıyla bu bilgi temporary register'a şu anda kaydedildi ve program counter bir arttırıldı. B S R komutu göreceli adresleme moduna sahipti. Bu yüzden deminki komutumuzda bu arttırma işlemi yapılmamıştı. Fakat direkt adresleme moduna sahip bir komut olduğu için jump to subroutine ekstradan bir kere daha arttırılmıştır. İkinci satırda stack pointer'ımızın gösterdiği değer adres register'ına atılmış ve program counter'ın değeri saklanmak üzere belleğimize atılmıştır. Şimdi de komutumuzda belirtilen adrese dallanmak için gerekli mikro işlem adımları başlamıştır. Temporary register dallanacağımız adresin yüksek anlamlı kısmına işaret etmekteydi. Yani T üç zamanlama diliminde zaten bu adres bilgisi temporary register'a atılmıştı. Bu adres tekrardan adres register'ına atılıyor ve buradaki adres bilgisinin yüksek anlamlı kısmı yine temporary register'ın yüksek anlamlı kısmına alınmaktadır. Burada da adres register'ı bir arttırılarak dallanacağımız adresin düşük anlamlı kısmı temporary register'a aktarılıyor. Şu anda temporary register'da dallanacağımız adres bulunmaktadır. Bu adres bilgisi de T on zamanlama diliminde program counter'a transfer edilmek suretiyle ilgili adrese dallanılma sağlanmıştır.
Ve sayıcımız sıfırlanmıştır. İndis adresleme modunu kullanan J S R ile göreceli adresleme modunu kullanan B S R komutlarının mikro işlem adımları tamamen aynıdır. Farklılık sadece etkin adreslerin hesabındadır. B S R komutu göreceli adresleme moduna sahipti. Dolayısıyla program counter'a göre bir dallanma sağlanıyordu. İndis adresleme modunu kullanan J S R komutunda ise index register'ındaki ve offset değerine göre bir dallanma sağlanacaktır. Bu komutu özetleyecek olursak T iki zamanlama diliminde adres register'ı dallanacağımız adresin yüksek anlamlı kısmını işaret ediyordu. İşaret ettiği bellek gözü ilk olarak temporary register'a aktarıldı. Daha sonra stack pointer'a şu andaki program counter'ımızın değeri aktarıldı ve akabinde de jump to subroutine komutunun dallanma yapılacağı yer temporary register'a atılarak bu değerin program counter'a transferi sonucunda ilgili alt programa dallanılmıştır. R T S komutu ise alt programdan geri dönüşü sağlayan bir komuttur. Return to subroutine manası taşımaktadır. Programın akışının kaldığı yere dönmesini sağlayan bir komuttur. Aslında yapı itibariyle pull komutuna da benzemektedir. Aralarındaki fark yığından okunan bilginin akü yerine program counter'a konulmasıdır. R T S komutunun mikro işlem adımlarını inceleyelim. Bu komut için işlem tipi yirmi altı olarak düşünülmüştür. Şayet T üç zamanlama dilimindeysek ve işlem tipimiz yirmi altı ise ve adresleme modu sıfır ise, yani doğal adresleme moduna sahipsek, ilk olarak stack pointer'ın değeri bir arttırılıp stack pointer'a atanıyor. Bunun sebebi stack pointer normal şartlarda boş bir bellek gözünü göstermektedir. Değerinin bir arttırılmasıyla program counter'ın yüksek anlamlı kısmına işaret edilmiştir. İşaret edilen bölge adres register'ına aktarılıyor. Bu aktarımın sebebi de belleğin sadece adres register ile iletişim halinde olmasından kaynaklanmaktadır. Belirtilen bölgedeki bilgi ilk olarak program counter'ın yüksek anlamlı kısmına atılıyor. Program counter'a atanacak olan düşük anlamlı kısma erişmek için adres register ve stack pointer bir arttırılıyor. Burada program counter'a düşük anlamlı kısım aktarılıyor ve sayıcı sıfırlanıyor. Bu işlem neticesinde program counter'a stack'te bulunan değer atanmıştır. Alt programlar programlamanın vazgeçilmez unsurlarıdır. Şayet programımız bir alt program içeriyorsa alt programa dallanmak için B S R veya J S R komutlarını kullanabiliriz. Daha sonra alt programa dallanıldı ve bu program tamamlandığı zaman da alt programımızın sonunda R T S komutunu kullanarak programımıza kaldığımız yerden devam etme imkanı bu yapıyla sağlanmaktadır. Bu haftalık da bu kadar sevgili arkadaşlar. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.